Merhabalar, ben diyetisyen Cansel Pektaş. Şu anda Özel Toplum Tıp Merkezi'nde diyetisyen olarak hizmet vermekteyim. Bugün sizlerle diyette doğru bilinen yanlışlar hakkında konuşacağız. Ee, ilk önce öğün atlamak ya da uzun süre aç kalmaktan bahsetmek istiyorum. Aslında bu çoğu kişinin yaptığı bir şey. Ee, ne kadar aç kalırsam o kadar fazla kilo veririm düşüncesi hakim oluyor. Fakat bu tamamen yanlış bir düşünce. Çünkü e, uzun süre aç kaldığımızda vücudumuz gereken enerjiyi alamadığı için kıtlık psikolojisine giriyor. Bu yüzden de hem kilosunu korumaya çalışıyor hem de e, aldığı her besini yağa dönüştürmeye meyilli hale geliyor. Bu da tartılarda maalesef istediğimiz sonuçları göremememize yol açıyor. Bu bireyler ilk başlarda tartıda eksi sonuçlar görebilirler ve bunun çok e, sağlıklı bir kilo kaybı olduğunu düşünebilirler. Fakat burada kaybettiğimiz şey maalesef yağ olmuyor, kas ve sıvı kaybı oluyor. E, zaten diyetteki asıl amacımız da yağ kaybı olması. Bu yüzden de uzun süre aç kalmamak sağlıklı beslenme için çok çok önemli olacaktır. E, akşam belli bir saatten sonra bir şey yememe kuralı. Bu da aslında çok bilinen, herkesin uygulamaya çalıştığı bir kural ama diyete tamamen aykırı bir durum. Çünkü beslenme dediğimiz şey kişiye özgüdür ve herkesin beslenme öğün saatleri de kendisine göre değişiklik gösterir. Yaşam tarzına göre, e, sağlık durumuna göre ya da hayatındaki düzenine göre değişkenlik göstermektedir. Örnek veriyorum, şimdi akşam sekizde uyuyan birinin son öğününün saatiyle gece vardiyasında çalışan, bütün geceyi uyanık geçiren birinin son öğünü aynı saatte olamaz. Kendimizi katı kurallarla sınırlamak yerine işi bilenlerden destek almamız çok daha iyi olacaktır. Başkasının diyet listesini uygulamak. Bu da yine çok fazla danışanlarımdan duyduğum bir şey. Ama dediğim gibi diyet kişiye özgüdür. Kişinin yaşına, ağırlığına, sağlık durumuna, beslenme alışkanlıklarına, hatta ekonomik düzeyine göre bile farklılık gösterebilmektedir. Bu yüzden de bir başkasının diyet listesini uygulamak sizin için çok büyük zararlar verebilir. Sadece kilo kaybının olmaması gibi düşünmemek lazım bunu. Çünkü sizin bir hastalığınız vardır ve bunun farkında bile değilsinizdir. O diyeti uyguladığınız için bu sağlık sorununun daha çok artmasına bile yol açabilir. O yüzden kendi diyet listelerimizi uygulamalıyız. Başkalarının listelerini kesinlikle kullanmamalıyız. E, karbonhidratı kesmek. Karbonhidratlar aslında e, ekmek, buğday, bulgur, pirinç, patates, meyveler ve şekerleri içeren besin grubudur. E, karbonhidratları kesmek yine diyetlerde çok fazla karşılaştığımız bir durum. Aslında burada karbonhidratları sağlıklı olanlar ve olmayanlar olarak ayırmamız gerekiyor. Çünkü sağlıklı karbonhidratlar dediğimiz tam tahıllı ürünler, e, bulgur, yulaf, buğday bu tarz besinleri çok fazla beslenmemize yer vermemiz gerekiyor. Çünkü vücudumuzun bunlara ihtiyacı var. Eğer ki biz sağlıklı olan karbonhidratı tüketmezsek bu sefer sağlıksız dediğimiz basit şekerler içeren karbonhidratları tüketme eğilimimiz maalesef artıyor. Karbonhidratlar vücudumuzun çalışması için gerekli olan besin maddelerinden biridir ve sağlıklı olanlara mutlaka beslenmemizde yer vermemiz gerekir.
Beslenmeye dikkat etmeden sadece zayıflama çaylarıyla zayıflamaya çalışmak. E, bu da yine çok fazla karşılaştığımız bir durum. Çaylardan medet umuyoruz aslına bakarsanız ama çayın içinde hangi madde var, hangi besin kullanıyoruz hiçbir şekilde bilmeden bilinçsizce tüketimler çok büyük sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Evet, tabii ki bazı bitki çaylarından beslenmede faydalanıyoruz ama bunlar diyete ve egzersize ek olarak kullanmamız gereken şeyler. Ee, böyle olunca kişi sadece su kaybediyor ya da daha sık tuvalete çıkıyor. Bunu da tartıda eksi olarak gördüğü için çayların zayıflatabildiğini düşünüyor. Tam tersine bu çaylar çok fazla su kaybettirdiği için ya da sizi çok sık tuvalete çıkarttığı için böbreklerde sorunlara yol açabiliyor, bağırsak tembelliklerine yol açabiliyor. O yüzden önce hedefimiz diyetimizi ve egzersizimizi düzenli bir şekilde yapmak olmalı. Sonrasında bu çaylar tabii ki yeri geldiğinde destekçiniz olacaktır.